E izleyelim o zaman merak edenler için. Soner'in gözünden izleyelim. Belki dürüstlüğü seviyor amık. Evet belki de parayı sevmiyor. Yalan söylemesine gerek yoktu belki de. Söylememiş ki zaten patronmuş. Patron. Test Oğlan sadece test etmiş. Ya biraz ön baba beni test etmeyin ben... artık. Yeter amına koyayım ya ben test şey miyim ben ya? Allah Allah. Daha derin de bir konu var. Oraya ilk baştaki geldiği iki erkek acaba onlardan bir tanesi sevgilisi mi kızın yani? Işte, ben Orada da bir durumda ben. var. Yok. Abi prime'ımı sana niye basayım? Beni ikna et. Bir de bunlar çıktı amına koyayım. Gel kanka. <gülüyor> Gel. <gülüyor> Gel al. Onu bir al ben onu bir konuşayım. abonelik pazarlamacısına dönüştü burası. Kanka, vur geç prime'ı. Rahatta kal. Anladın? Orada diyor ki kanka ne no, oldu? No, abi da, ben dedi, şunu de, söylüyorum olay. tamam. Belki de kız amonum gerçekten kafesinde olması önümün umurunda değil. Niye kendi kendine tırp, ya, bana öyle mesela niye böyle bir sinema oynuyor anladın mı? Belki de kız onu yemliyor. Akıl akıldan üstündür. Şimdi siktirsin siktir, bizi si kafesiyle mutluluklar ona amınakoyim. <laughs> <laughs> Aynen öyle. Işte. Allah Allah beni niye deniyor abi? En büyük soru kaç bahşiş bıraktı? Ya kız da güzel değildi zaten bir şey olmaz. Büyük ihtimalle kabul etmedi bahşişi. Parasını geri bile vermiş olabilirdi ola. Öyle bir şey yaptıysa o iyi dedik. Bu yüzden hala yalnızsın. <laughs> ne alakası var? Kızım çık artık oradan ya. <laughs> bir menü yazmış. <gülüyor> <gülüyor> rol yapıyorlar. Bütün işi bitirdiler. Sadece çalışıyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Gerçekten, Gerçekten, gerçekten rol yapıyorlar. Perdeyi açacağız ve kapayacağız. Biraz, Biraz de, dürüst yayın verin. Dürüst yayın isteyen gitsin. Survivor izlesin amına koyayım. Burada çok yok. gösterdiğin şey. E, ee, bu perde açık kapamamız gerekiyor bizim. İnsanlar insanları insanlar bir şekilde. Rumi Alpin sevgilisi. E, ee, diğeri de Levo e, Alpin moderatörü. Önce şu iki ana kapıdan. Levo'yu görünce Samet aklıma geldi. <laughs> Benim sakın sağlam olmuyor. Samet ne dedi bu, bu arkadaşa? Levo'yu ne dedi biliyor musun? <laughs> Bütün gün beraber <laughs> takılmışız. <takırmayacağız. gülüyor> Etkinlik bitmiş, yemeğe gitmişiz. Ne diyor biliyor musun? <laughs> bu Bugün... kim? <laughs> Levo geldi, bir şey söyledi, bir şey istedi. Samet çocuğa böyle yaptı. ''Bu kim lan?'' dedi. Çocuk da diyor Şaşırmam yani. Ya gün bitmiş amına koyayım yani anladın mı? Tam kalkıyoruz ayrılacağız biz artık, biz artık yani. Oturduk yemek yedik bir de. Ha yemek yemek bitti yani en son sorduğu soruya bak. <laughs> Şaka gibi çocuk ya. Neyse devam. <laughs> Hepsi oldu. Aa okey. Ben de şöyle <gülüyor> <gülüyor> döneyim. <gülüyor> böyle de Seni de alttan alıyor mu Levo? <laughs> İyi olur. Peki bu konular konuşulurken Gobs Generator Bey. Niye hiç bu kadar umursamaz? Ben şey düşünüyorum ya, ne yeriz gidince yemin ediyorum. <laughs> <Vallahi> bu arada? Viadro da olsa iyiymiş bu vlogda. Viagra mı? Viadro. <laughs> Viadro? <Viagra mı? gülüyor> kedi. Ha kedi, buranın kedisi. <laughs> Aa <Adını> bunu hatırlamıyorum. <laughs> kedi. Pepe Viadro. Hatırla. Tamam, Bak, tamam. Mı? hatırladım. mısın? Kırmızı koku akaba olan. Hatırladım. O emottan geliyor ismi. TikTok ışığı kim yani? Ayten. Hemen düz baktı baktı. Alp'in yeni evi güzelmiş lan. Ben çıkmayacağını gerçekten ya? bize söylemişti. Ya Alp'in evi mi? Evet evet Alp'in yeni taşındı. Baya güzelmiş yani. Sen ne neredesin? Yok çarpmadım. Muydum çarpmadım. burada? Ben şeydeyim evden Bunlar şey, çok mu par para harcadınız? <laughs> televizyonun altına alacak bir şey kalmamış. <laughs> Bunu Facebook'a atarsınız SS alıp. <laughs> Gaza getirmeye çalışma. Benim tasarımım yoksa kaldırmam. Benim tasarımım var mı? <laughs> Nerede? Kimsenin gobzum var. Ha kimsenin gobzum var? Aynen. Ben film film kaç kilo? Arkadaşlar. Kaldırma konusunda en iyi sonar dediler o yüzden. Yani Burada şey şakaları şey, şey ben yaparım ama. Geçiş güzel böyle olmuş. Fade, in, fade out olarak böyle loop dönecek. Tamam mı? Hay misin? Bitti mi oh. işiniz? Bu <laughs> <laughs> nasıl bir <beciddi> oğlum? <laughs> Bu bizim kulis. <laughs> Her zaman görmek. <laughs> Korku filmi gibi. <laughs> istediğim şu ampulün şeyler ya. Açsam mı? Şu, şu ampulleri evet bir açmak, bir açmak bir istiyorum. Aç. Aç. Ooo. E ona göre İsa yap. Puh. En değil <laughs> Video telefonla çekeceksin ya. O ne lan öyle? Şöyle. Allah nur indi. Ne, <laughs> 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 ne diyorsun? Sen bu kamerayı al ben onu alayım. Şey mi? Challenge mı? Ha sen bununla çekeceksin. Evet, ben onunla çekeceğim. Takası. Dene bakayım. Bunda kullanabileceğini düşünüyor musun? Hemen vazgeçeceksin çünkü şimdi tuttum, tuttum. Bunlar da göreceğim kendimi. Direkt de şurada. Oha bu çok ağır. <laughs> <laughs> Tutmuyordum mikrofonu zaten. Burada e, merchler var fazladan. Satıyoruz mu bunları? Ne yapıyorsun sahne de? Şey, 5 e, beş eter <laughs> oh, tişört 5 eter Ben evdeki <laughs> o sarı siteye koyarım. 2,5 Ethereum'a veririm. Kuliste sigara konumu ne? Böyle bir dünya yok bence. Ben de kahve istiyorum. Konum yok arkadaş olarak. Levo. Kardeşim şu Erenay'ın numarasını bana ulaştırın demedim mi? <gülüyor> <gülüyor> kardeşim, kardeşim. Sana kahve koydum oraya. Ha ben de bunu çalacaktım durduk yere ya dur söyleme benim kahvem oldum çalıyormuş gibi yapayım vlogda. Tamam o kimsenin kahvesi değil abi. Bu al. kimsenin kahvesi değil mi? Yok alma onu alma birinin kahvesi. Ha birinin kahvesi, kahvesi bu. Bu müzisyen şeyinde tafrasında bu böyle belasında şöyle. Bu asmak da aynı şeyi gibi. Ben ama Rodi oldum. Rodi he ya. Yeah. Her video'mda böyle birden çıkıp birden giden bir adam var. Kaan. Bay bay. <laughs> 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 ne pick? <yapayım? gülüyor> ne? <laughs> ne şimdi? Ne bomba amı yaşadık şu an? Ay ay <laughs> ay. Onu bir haberim. şuraya baktığım zaman tamam mı? Hı -hı. Bu köşeler beni korkutuyor hocam. Niye? Köşeler? O köşeler niye biliyor musun? Bak bu, bu tarafta oturanlar yani burası tamam burası bizden de NFT ve koyun balinalar gelenekten böyle karanlık tarafta böyle daha böyle gizli okary tespit gibi oldu. Gerçekten balinalar yani gibi <laughs> Bir de ben seni de tanıyorum. Köşelerde ama şöyle oturuluyor. Ya bu adamlar bu köşelerde oturmuşlar. Ben de tahmin ettim orayı. Yüzleri gözükmüyor değil mi? Yok. Silüet var öyle balina gibi. Aynen karanlık böyle yarısı. Hala bu koltuğu şimdi sevemedi. Bu adamları da bir ayırmışsındır normal topluluktan. Ha, Yo, tanıyorum yani. Bu projede ben sıkıcı konuşmayı yapayım çıksın lan 20 dakika bir Projeleri falan, bir sonraki projeyi falan da anlat. 400 onları gerçekten beklemiyorduk. Bir sonraki e, GOBS Show için Çağrı'nın dediği gibi bir sisteme geçeceğiz ama ilki için böyle bir tanışma ortamı, işte bizim ilerleyişle beraber insanların kaynaşmasını sağlayacak showdan sonra muhabbet edebileceğimiz bir ortam önemliydi. Fakat şey ikinin en azından böyle bir şey yapalım <laughs> dedi. Şey Oyunun de artınca GOBS Show'da böyle daha kalabalık bir yere geçmek zorunda kaldık. 4 tane var benimle GOBS. Hatta 5 ne? tane var GOBS bende. Mintlemeyenler utansınız o ilk gün. Mintlemeyenler bizi şey izliyorlar mı? Ben mintlemeye kadar bilmiyorum bu özür dilerim. <laughs> hani o derece. Gerçekten <laughs> biliyorum. Gerçekten en iyisi biliyor musun? O mintleme öğrenince eşin dostum bütün emeklerini alman gerekiyor. direkt kripto olayından mı korkuyorsun yoksa Abi, sınıf NFT ile mi yani? Bu? Bir muhatabımız yok ya. Hani <laughs> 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 support yok. Bekliyorum yani orayı bir atansın diye support'a bir şeyler. Kavun muydu lan o güne? Ha. Klişe falan yapmadı derdi. <gülüyor> <gülüyor> <Yani esas. gülüyor> Gülüşüm çıkmış. Ne, ne, sistem merkezi, ha, merkezi sistem Merkezi sistem. Merkezi sistem support olacak olmayacak insanlar bundan Sana korkuyor falan. Çıkıyor. Bunların Sen üstünden çıkıyor. şaka yapayım mı dedim. Hayır dedi. boomer muamelesi yersin. Cringe derler ve senden nefret ederler. Doğru mu gerçekten burada? Burası giriş daha olur. Bu şakalar direkt boomer <laughs> olarak mı algılıyorsunuz? Bu <laughs> Cevap yok. <laughs> Çizir, niye bu kadar düz bakıyorsun? Herkes kim sizi çizir? Hayır, random adamıyor ya. Terk etmiş o. İmot yok ya. <yani>. Gobuz <laughs> çünkü ben... Ha Yağmur da güldü. Oğlum ben çok mu zayıf çıkmışım burada lan acaba harbiden de? Chatte öyle zayıf diyorlar. Zayıf gibi çıkmışsın. Ya zayıf gibi ne amına koyayım? Zayıfım veya <laughs> değilim gibisi ne yani? Ya zayıflığa doğru bir yola girmişin öyle Evet ama hissettim. zaten alttan çekim ya ondan zayıf çıkmış. <laughs> evet. Bir Ablacığım alttan <laughs> çekim olsa kocaman çıkarırım. Ne zayıf çıkacağım? <laughs> Hayır çok tam alttan değil böyle hafif alttan çıkınca hem uzun hem de zayıf çıkıyorsun. <laughs> İnce bir şaka vardı <laughs> evet, evet. orada da. Çok bitsin abi. Bir şey söyleyeceğim ben zaten kilo vermişim. Bugün ölçüldüm yani. Kaç, Kaç olmuş? 250 gram falan. <laughs> kaç, kaç olduğumu söylemeyeyim. Bir de white yememişim abi. Güzel kameranın kalitesi falan güzel ya. White de yememişim. Hani o yüzden böyle çıkmışım normalde. Bir, de, bir üç kilo vermişim ya. Üç buçuk kilo falan. Kobzun geleceğinde Alpin arkadaşım. <laughs> <laughs> Harbiden mi yani? mı varsa bana sor. Kobz aldım çünkü ben bir... Malım. <gülüyor> <gülüyor> Kimse diyemiyordu ben diyeyim dedim ya. Amına koyayım. <laughs> <laughs> bir şey değil mi? Ben korkan adam gördüm orada. Nasıl ya? <laughs> Satıyor falan böyle aşağıda. Bozdurdu gidiyor bak. Evet. Şimdi tam son ayak bir soru. NFT sektörünü yakından takip etmeliyiz. Çünkü... Gelecek burada. <laughs> <laughs> Tez konuşmadın nasıl ki? <laughs> i̇tiraf mıydın, mı ediyorsun? <laughs> ne yapıyorsun? Kaan da Soner de çok enerjisi çok iyi. Yani ilk defa tanıştım ben. Uzat sonra verecekler. Depolar sağlardı ben başa tutardı. Ben de ben sistem e alırdı, ben. <laughs> bu sistem Ben Samet'e sormuştum Bu ne yüz ki biz? Ben burada makarayı kaçırdım. Anam muhabbeti dönüyor. Samet'e sordu ya Alp bir anda. Bir dakika. <laughs> i̇tiraf mıydı? Ne yapıyorsun? <laughs> <abi? gülüyor> Uzat <soruyor, yokumsuz gülüyor> <öyüceği> kırmızılar tuzağa verecek ya. bu alan da hemen başa tutamıyor. Ben de hop sizdim ama Ha be. soruyu hatırladım. O yaptı her tadını alamadık. Ama ne yapalım ya. Stand up'a gelmiş. Bak siklet arkada müzik çalıyor. Tamam bir şey anlatıyorum. Arkaya döndürsene kamerayı. Hani zorlu stand up'a gelmiş gibi bir şey yapacağım. Evet. Döndüm ya. <laughs> ya. <laughs> ama <çok> ya. <laughs> <olacağım>. Ha <Dönüyorum. gülüyor> Kıvırlı kıvırlı hep böyle bir işte. Tek başıma yok sine sağlık. Güzel olmuş, güzel. En azından ortam merak edenler hani ya bu e, 8 dakika zaten sahnedeki 1-2 dakikası çıkmış ama e tabii hepsini de koyamazdı yani şimdi o kadar uzun da çekemezdi ama çok keyifliydi. Gerçekten keyifliydi yani. Bir 2 saat sürdü galiba. Değil mi? 2 saat, evet. Evet. saat sürdü evet. 2 saat sürdü. Eee Vallahi ben çok keyif aldım. O bire birebir etkileşimler falan çok iyiydi şimdi. Bazı arkadaşlar ön yargı ile falan ya komik de değilmiş falan filan diyenler belki vardır aranızda ama e, birebir olunca böyle çok insight bir ortam oluştu ya orada. Böyle çok arkadaş ortamı bir ortam oluştu orada bir yerden sonra. O da çok keyifli oldu bence? Çağrı çağrı katman şov katman şov. <laughs> ne yapacağız? Ben diyorum ki. Hadi be. Ben diyorum ki bizim getto var ya getto. Bizim getto spektif. Onu alayım abi. Tamam mı? Ona söyleyeyim. Ee, onunla bir tane grup kuralım. Onun gitarı iyi ya şimdi. Bütün gitar yükünü ben ka karşılamak istemiyorum. Ee, stand-up senlik bir şey değil bence. Brocum stand-up yapmadım mı zaten. Orası bir muhabbet ettik yani. Muhabbet ettik. Stand-up da yaparım orada yapsam. Belki bu senenin sonuna doğru bir tane stand-up yazabilirim ya. Yani canım isterse yazabilirim yani. Güzel bazı konular var anlatmak istediğim aslında ama yaza doğru bakarız ya. O çok acili, aciliyet yok yani. E, diyorum ki onun yerine zaten yayınlarda e, gülüyoruz, eğleniyoruz ya. Bir de hiç benim görmediğim yüzümüzle, yüzümle sizi tanıştırayım mı acaba sorguluyorum. Görmediğim mi, yüzümü mü göstersem size? Gerçekten o sahne Işıkları ve o duygusal temayla ile beraber ee, bir tane cover grubu kursak. Buradan belki yani arkadaşlarla beraber. Ee, sonra bir yerde anlaşıp çıksak. Sizler de gelseniz dinleseniz böyle ayda, iki ayda, üç ayda bir falan böyle sahne mi alsak. Öncesinde Sarar. şey yapsak. Ama daha böyle müzik ee, üzerine mi olsa. Teşekkür ederim. İlk şey hoş geldin. Öncesine de ufak bir tiyatro. Sen çıkıyorsun sahneye. Nasılsınız? İyi misiniz? Falan. Yandan bir anda gülerek karaman geliyor. Arkadan İbo geliyor. Kavun, muhtar. Uy. Kavun diyor. E brocum diyor. O da geliyor. <gülüyor> <gülüyor> bir anda Discord or, tamam. 5 dakikalık skeç. Şimdi böyle anlattın ya soğudum bir an projeden. Ben de soğudum. <gülüyor> <gülüyor> ben ya bu sadece bir düşünce yani anladın mı? Gerçekten. Ben burada sound çık bile alamadım. Çok geç kaldım yani. Geç gittim. Soundcheck bile alamadık. Orada biraz ani oldu. Gitarın teli falan filan da sıkıntılıydı zaten. Ee, yani daha böyle profesyonel, daha böyle soundcheck'ini alıp daha böyle e, güzel bir prodüksiyonlu gerçekten elektronik gitarlarla falan böyle harbi bir konser bir şey mi ayarlasak diye düşündüm. Ee, hem de eş dost yakın müzisyen arkadaşları da böyle Çağırız bir şarkı onunla, bir şarkı öbürüyle. işte 5 şarkı beraber biz. Bir şarkı Getto söyler belki. Ben çalarım falan. Öyle bir şey. Hani aralarda muhabbetli. Böyle bir şey geldi aklıma. Yapabiliriz yani. Kemal de katılır. Şu ee, linki atayım. Linki atayım. Şuradan bir like alırız, alırız arkadaşlar. Onların eline sağlık çok güzel olmuş gidiyor. Sonda da 30 bile olmadan şimdi ben oldum da ve ol